Yeni bir programdan hepinize merhabalar. Bu hafta bir festival gerçekleşecek. Headbangers Weekend isimli bu festival 3 gün boyunca sürecek. 4, 5, 6 Temmuz tarihleri arasında yapılacak konserlerde de bir sürü grup sahne alacak. Bunlar arasında saymamız gerekirse işte Manowar, Kreator, Opeth ve birçok grupta yer alacak. Daha Türk gruplarından da yer alacaklar olacak. İşte Pentagram, Murder King, Ascaris gibi Türk grupları da sahneye çıkacak bu festivalde. Festival İstanbul'da Life Park'ta gerçekleşecek ve sanırım konaklaması vesaire gibi etkinlikleri de olacak bu festivalin içinde. Tabii festivale katılacak gruplardan biri Manowar olunca bir hayli de konser verdi ülkemizde Manowar. Onunla ilgili anekdotları da geçmiş konserlerdeki anekdotlarımı da anlatmak istedim. Öncelikle Manowar'ı ilk dinlediğim yıllara dönüyorum. Manowar'ı kardeşim sayesinde dinlemiştim. Bana öve öve bitirememişti grubu. Ve Manowar'ın da primitif rock, yani ilkel insanı anlatan epik bir grup, işte destansı anlatımında bir grup olduğunda özellikle vurgulamıştı. Tabii öyle ki Manowar'ı ilk dinlememden bugüne kadar da hep böyle bir gaza gelip etkilenmişimdir. Belirli bir tarihten sonra da tamam artık yoruluyor insan bir süre sonra, hani bu kadar epik anlatım, işte ilkel insan vesaire gibi konular artık diyor ki yani bu bir gösteriye dönmüş gibi de geliyor. Fakat bu programı hazırlamadan önce tekrar bir Manowar dinleyeyim dedim. Elinde değil. İnsanı gaza getiriyor. Yani gaza getiriyor derken şarkılara katılıyorsunuz. Ve çok ilgimi çeken bir şeydir. Mesela bir sürü rock grubu size etkilemiştir, sevdiğiniz parçaları vardır. Fakat parçaya eşlik edemezsiniz ya vurguları tam yapamazsınız falan gibi. Fakat Manowar'ı ilk duyduğumdan itibaren her parçaya neredeyse katılır oluyordum. Özellikle bu 200 sene öncesinde Manowar'ın bir klibi vardı. O klipte de dünya turnelerinden görüntüler veriliyordu. İnanılmaz bir şeydi. Adam Meksika'ya gidiyor. Meksika'da kalabalık aynı Türkiye'deki gibi. Yaşlar büyük olabiliyor, ufak olabiliyor. İşte yine başka bir ülkeye gidiyor. Almanya'da, Almanca konuşulan ülkede yine aynı şekilde, aynı coşkuyla. Çin'e gittim bilmiyorum tabii. Japonya'ya, işte diyelim Balkan ülkelerine falan yine aynı etkiyle insanlar parçalara katılıyor. Bunun sebebi ne olur diye düşündüğümde bizim hayatımız boyunca ABBA grubu da bizi çok etkilemiştir. Fakat son zamanlarda okuduğum bir makalede ABBA grubunun her dile uygun, dünyada konuşulan her dile uygun, yani sadece İngilizce konuşan ülkelere değil, başka dillere de rahatlıkla parçalara katılabilecek şekilde bir söz oluşturduklarını söylüyorlar. Gerçekten ABBA'yı da bugün baktığımızda hangi ülkede olursak olalım, Türkiye'de de ABBA herkes tarafından bilinir ve parçalarına katılır. Aynı şekilde bütün dünya üzerinde de böyle bir etkisi var. Bir başka yönü de ABBA'nın, işte rock dinliyorsunuz, yine ABBA'dan dinlemişsinizdir, ABBA'yı sevmişsinizdir. Klasik müzik tadı da alabilirsiniz, pop tadı da alabilirsiniz, rock tadı da alabilirsiniz. Böyle bir genişlikte sunabiliyorlar. Manowar'da da böyle bir yan varmış gibi geliyor. Yani çok farklı rock türleri dinleyebilirsiniz. Fakat Manowar parçası çaldığı zaman anında onlara eşlik edebiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Tabii Manowar'ın ülkemize geldiği zaman Türkçe konuşma hadisesi de çok önemliydi. Onun işte Sonic Fair miydi o festivalde galiba. Manowar'ın çok da komik bir şekilde söylediği bir laf vardı. Siz buraya kimin için geldiniz diye. Yani Sonic Fair'da önde olan gruplar vardır ama insanlar bizim için geliyor diye bir söylem tutturmuştu. Yarı komik de gelmişti ama yine gaza getirici bir şeydi. Ondan sonra Türkçe parça da yaptı Manowar ve diğer konserlerinde de Türkçe konuşmaya başladı. Hatta onların Küçük Çiftlik Parkı'ndaki konuşması artık 5-10 dakika gibi bir şey sürmüştü bayağı. Fakat büyük ihtimal kulaklıkla Türkçe olarak bir metni okuyorlar. O da söylüyordu. Tabii o konuşmayı yaparken herkes wow falan diyor. Ben de wow diyorum ama kafamı eğip gülmeye de başlıyorum. Yani çok da böyle komik geliyor o konuşma tarzı da bana. Fakat ne yaparsak yapalım konuşmanın sonunda da Cumhuriyet'in 100. yılını kutlaması, Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsetmesi de benim açıkçası gönlümü doldurdu diyebilirim. Manowar'ın, Joey DeMaio'nun böyle bir yanı var. Ve buna da çok önem veriyor. Bakalım bu seferki konserde Türkçe konuşacak mı, neler olacak onları da merak ediyorum. Açıkçası Manowar'la bir konserine daha gitmiştim. Küçük Çiftlik Parkı'ndaki konser ama Türkçe konuşma yaptığı değildi galiba. Birkaç, 2-3 grup vardı galiba. O Manowar'da izledik. Orada Cenk Akyol'la gitmiştim. Müzik yazarı dostum Cenk Akyol'la. Cenk Akyol bir süre sonra şey dedi. Ya ne oluyor burada ya dedi. Çünkü üstte böyle savaşan insanlar bir koreografi de vardı. Fakat şey dedi o. Ya tahta kılıçlı bir gösteriyi mi izleyeceğiz falan dedi. Çekti gitti. Daha sonrasından da hani Bir Manowar konseri daha izledim. İşte o Türkçe konuşma yaptığı konserde izledim. Açıkçası ne yaparsak yapalım, ister çocukça gelsin, ister büyük bir hamaset diye gelsin, Manowar'ın müziği duyduğunuz anda insanı etkiliyor. Bir gösteri tabii, o gösteriden de zevk alıyorsunuz. Ve yıllar yılı da o tarzını bozmadan kendi müziklerini sunabilmiş bu grup. Bu açıdan da saygı duymamız gerekiyor. Ha, ilk dinlediğim zamanda da benim için etkileyici gelmesinin sebebi de bir parçaları vardı onların. O parçayı Orson Welles'in sesiyle başlatıyorlardı ki inanılmaz bir güzellikti, inanılmaz bir proje mi denilir işte o Orson Welles'in o sesini de bir araya getirerek o parçayı sunmaları ve bir savunucuyu anlatmaları hala bugün etkilendiğim bir parçadır. Tabii bunda da Orson Welles'in filmografik sesi, destansı yapısı beni fazlasıyla etkilemişti, onu da söyleyeyim. Ancak benim en sıkıntı duyduğum konser Yedikule zindanlarında verdikleri konserde. Yedikule zindanlarında bir şey var. Bu dünya çapındaki rock yıldızları buraya geldiklerinde, rock grupları buraya geldiklerinde o zindandan etkileniyorlar Yedikule konserlerinde ve konserden çok o görselliği yaşamak istiyorlar herhalde. Onlardan biri de Ritchie Blackmore'du. Ritchie Blackmore'da ne yazık ki Ritchie Blackmore'da Deep Purple'la izleyememek de benim için hep acıdır. Acı veren bir olaydır. Ritchie Blackmore da solo çalışmasıyla eşiyle gelip burada konser vermişti. O da konserden daha çok işte orta çağ kıyafetleri bilmem neler Yedi Kule'nin büyüsüne o şekilde kapılmıştı diyebilirim. İşte Manowar'da geldiğinde sanırım ilk izlediğim konseriydi. Konser başladı. İyi güzel, coşkulu fakat arada parça aralarında konuşuyorlar. Bir arada bira içiyor böyle havaya fışkırtıyor falan. Artık bu gösteri o kadar çok fazla oldu ki bir Luna Park'a dönmüş gibi hani sirke mi geldik ne oluyor falan neredeyse hani ateş yutan adam gibi bir konuma geldi. O günü de öyle hatırlarım. Fakat işte konser sonuna kadar kaldık Yedikule konserinden sonra. Ben de yürüyorum, hatta arabası olan arkadaşlar Abdül götürelim seni falan, yok yok diyorum falan. Gevezeliği öyle bir etmişim ki herkes boşaldı, yolda kaldım tabii. Araba tutayım gideyim diyorum.
Taksi de yok. O sırada imdadıma Fahrettin isimli bir taksici yetişiyor. Onun da öyküsünü anlatacağım sizlere. Neyse onu telefonla aradım. Geliyorum abi dedi. Gerçekten de geldi. Hani başka bir yerde işim vardı yok muydu ama hemen yetişti. Onun sayesinde de oradan gidebilmiştim hani hesapta. Fahrettin'i sizlere anlatmak zorundayım. Benim bir arayışı siyasi bir dergide, yani haber dergisinde çizim, illüstrasyonlar, karikatür vesaire yapıyorum. Orada da tabii geceliğin çıktığımda bir yerlere de gidiyorum herhalde. Fakat Taksim'de bir sıra araba bulmak zorlaşıyor. Ne yapıyorsun işte, yürüyorsun, daha gündüz tarifesi vardı o zaman, gece tarifesi, gündüz tarifesi. AKM'nin önünde oralarda taksiciler var. Fakat onlar da böyle çete gibi hani. Hangisine şey yapacağız bilmem ne, gündüz tarifesi açar mısın abi falan diye. İşte o sırada güvenilir bir adam buldum, Fahrettin. Ondan sonra onu bulduğumda onunla gidiyordum. Sonra abi dedi sana telefonumu vereyim gelirim ben falan böyle. Büyük bir dostluğumuz oldu. İşte dergiden çıkıyorum, Fahrettin hadi gidelim falan filan böyle. Özel Taksim gibi oldu ha. Ondan sonra o kadar çünkü artık böyle o çocuğundan bahsediyor, işte sorunlarından bahsediyor bilmem ne. Fakat ben her giderken Fahrettin dur da şuradan ben bira alayım diyorum. Birayı alıyorum gidiyorum. Bu genellikle hep aynı şekilde oluyor. İşte saat 2 mi 3 mü o civarlarda falan. Fahrettin diyorum sen de bir şey ister misin? Yok diyor, ben abi içmem falan diyor. Öyle gidiyoruz işte. Bir gün de Fahrettin bir şey dedi işte çocuğunu evlendirecek falan. Ama ben de parasızlık günüm ama o seferde elimde para var hani hesapta. Fahrettin dedim senin ne kadar ihtiyacın var? Tamam ben de var dedim. Sen hiç şart etme. Abi olmaz falan. Tamam tamam dedim. Gittim. Ne zaman istersen o zaman ver dedim yani. Ben şimdilik iyiyim dedim falan böyle. Zaman geçti. Ben unuttum. Gitti böyle. Ondan sonra dergideyim. Bir telefon geldi. Abi dedi, sana dedi bir şey getirdim. Bir de gideceksen bırakayım. Yok dedim Fahrettin burada sabahlıyorum bugün falan. Tamam dedi. Ben geliyorum o zaman dedi. Dergiye çıktı. Ondan sonra elinde iki tane poşet. Bir de bira içmediği için şeyi bilmiyor. Yerli yabancı her biradan almış bir örnek. Ya Fahrettin niye zahmet ettin? Bu da dedi borcumu vereyim dedi falan. Öyle gitti. Fahrettin yıllar yılı yani böyle 6-7 yıldır falan Benim dostum böyle bir şey olduğu zaman Fahrettin diyorum falan. Fakat zaman geçti, uzun süredir de görüşmüyorum. Ben dergiden ayrılmıştım falan filan. 2-3 sene öncesi ya bu Fahrettin'i bir arayayım dedim ya. Ne yapıyor, ne alemdedir falan. Abi dedi işi bıraktım dedi falan ondan sonra. Bir de Parkinson oldum abi dedi. Yapamıyorum işi falan. Öyle hüzünlü bir konuşmamız oldu. Bu programdan sonra da kendisini bir daha ararım herhalde. Fahrettin öyle bir şeydi. Şimdilerde bunun öyle zorluğunu çekiyorum ki taksi bulmak, taksiciler işte. İlla ki zevk için falan değil. Annemi hastaneye götürdüğümde de taksici bulman gerekiyor. İnanılmaz illallah diyorsunuz böyle. Fahrettin'e de böyle bir selam göndereyim dedim. Yani Manowar sayesinde de ondan bahsetmiş olduk. Evet Manowar, siz buraya kimin için, kim için geldiniz? Başka bir şey mutlaka konuşacaklar Türkçe. Onların da tabii ben konsere gidemeyeceğim ama çekimleri yapılır. Bir şekilde bakarız. Yani güzel oluyor ha. Adam da bayağı konuşuyor böyle. Tabii konsere katılacak. Yani Kreator da yer alacak. Kreator gerçekten önemli bir thrash grubu. Şarkı sözleriyle de toplumcu yapısıyla da yıllar yılı müzik yapan bir grup. O da headliner olarak çıkacak festivalde ikinci gününde galiba. Kreator'ı Türkiye'ye geldiklerinde izlemiştim. Ama sadece izlemiştim dediğim böyle durarak izlemiştim. Çünkü Kreator'ın geldiği sene en son çıkacak grup, yani asıl grup Ronnie James Dio'nun grubuydu. Üçüncü bir grup daha vardı galiba. Opeth mi olabilir falan. Ve ben Deniz bu park ormanda yapılıyor. Yazın sıcağı, nemli hava. Oraya gittim. En önde yerimi kaptım. Yanımda da sevgili dostum Objektif grubundan Vecdi var. En öndeyim. İşte ilk grup çıktı. Öndeyim ha, böyle duruyorum. Çünkü neden? Kendimi yormamam gerekiyor. Bütün enerjimi Dio'ya harcamam gerekiyor. Ona saklamam gerekiyor. Çok komik. Yanımda, yöremde kafa sallayanlar, bilmem ne, konserin coşkusunu yaşayanlar. Bir adam böyle duruyor. Neyse ki yanımda şey var, Vecdi var. Ağır adam konumunda duruyoruz hesapta. İşte Kreator çıktı. Yine aynı şekilde. Dimdik, hareketsiz duruyorum. Sigara bile içmiyorum. Yani gidip bir alayım falan, o da yok. Çünkü neden? Dio sahneye çıktığında sağlam olmalıyım. Bütün enerjimi oraya vermeliyim. Konser işte bu şekilde sürerken vakit geldi. Benim kalp atışlarım hızlandı. Ne o? Dio sahneye çıkacak. Of!
Böyle bir nefes aldım. Sahneye Dio çıktı. Hey diye bağıracağım. Bitti. Belimden doğru bir çıtırt diye bir ses adeta böyle yani. Kaldım, hareket edemiyorum. Tutuldum. Nemli havada o şekilde durduğunda, o sıcakta ilk hareketi yaptığında da kontrolsüz bir şekilde bel tutulması. Vecdi dedim, benim bel tutuldu. Of, kenara gittik. Oradan sıkıntılı acılar içinde bakıyorum diyor ya. O şekilde gece nasıl bitti bilmiyorum ama tabii bir süre sonra o ağrı geçti mi ne etti ama artık öne de gidip yeltenemiyorum. O gün hem acılı hem de böyle komik, enayice bir olay yaşamıştım. Dio'yu da ondan sonra zaten görmemize de imkan yoktu. Ve canlı olarak İstanbul konserinde de o şekilde izlemiştim. Hala da unutamam, hala da kahrederim. Bu olayı da bana 2 hafta öncesi Cem Arık anlattı. Telefonda konuşuyoruz, nasılsın falan filan. Onun da çalışmaları varmış işte. Cem Arık anlatırken abi dedi, yıllar önce siz bana dedi bir iyilik yapmışsınız dedi. Nasıl ya yapmıştık dedi. Özellikle dedi Vecdi abi dedi. Allah Allah, nasıl ya? Ya dedi bu Dio konserinde dedi. Ben sizin arkanızdaydım dedi. Boyum kısa ya dedi. Ben sana göremiyorum diye gel sen böyle demiş Vecdi. Beni öne aldı dedi ve ben konseri izledim dedi. Ha dedim, başka bir şey hatırlıyor musun? Abi dedi bir de senin belin tutulmuştu dedi. Eyvah, rezil oldum dedim. O hatırlattı, sizlere anlatayım dedim. Evet, cumartesi, pazar, cuma galiba o da. Cuma, cumartesi, pazar günü yapılacak Headbangers Weekend Festivali'nde Türk grupları da yer alacak. Bu konserde yer alacak Sülfür Ensemble vardı. Onlar galiba konsere katılamıyorlarmış bir başka nedenden. Bu önceden de belirtilmiş zaten. Fakat benim o festivalde izlemek istediğim bir Türk grubu var. Murder King. Murder King'le tanışmam benim 2012, 13, 14 yılları arasında falan. İlk defa dinledim ama konserde dinlemedim tabii. Onların klipleriyle, konser görüntüleriyle dinledim. Grubun tavrı politik olarak neredeyse Rumble Militia'yı hatırlatan bir şekilde sert bir tavırları var. Politik anlatımlarını da çok seviyorum. Bunu seslendirmeleri Özellikle bu vokalistin karizmasıyla birlikte sahnede duruşuyla harika bir grup yani bence Murder King. Onları izleyemeyeceğime çok yanıyorum. Bu festivale gidemeyeceğim işlerim dolayısıyla. Ancak en yakın zamanda konserleri olduğunda da Murder King'i dinlemek ve izlemek istiyorum. Onu da buradan belirteyim. Gidenlere de özellikle dikkatlice dinlemelerini, izlemelerini tavsiye ederim. Benim adıma da orada headbang yapın diyorum. Programımızı kaparken abone olmayı ihmal etmeyin diyorum. Ve aynı şekilde yorum yapmayı, paylaşmayı da ihmal etmeyin diyoruz. Ve özellikle belirteyim, eksi falan oluyor bazen ama abone sayımızın artması çok önemli diyoruz ve programımızı kaparken her zaman olduğu gibi hepinize müzik dolu güzel günler diliyorum.